Hafız İBn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyh'in Bulugul Meram adlı eserinde namaz kitabını namazın sıfatı babında okumaya devam ediyoruz. Bu eserin şerhi açıklamasının Türkçe tercümesi Selamet yollarındayız. Bunu da Türkçe'ye Ahmet Hoca kazandırmıştır. 326 nolu hadis-i şerif Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ancak bir kavme hayır dua yahut da bir kavme beddua edeceği zaman kunut ederdi. Evet. Ve anhu radıyallahu anh enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâne la yeknutu illa iza daa kavmen ev daa ala kavmen. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kunutu bir kavme hayır dua ya da aleyhinde beddua edeceği zaman dışında kunut etmezdi diye yine Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. 326 nolu hadis Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ancak bir kavme hayır dua yahut da bir kavme aleyhine dua ettiği zaman kunut ederdi. Bu hadisi İbn Huzeyme sahih saymıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayır duası Mekke'deki zayıf Müslümanlar içindir. Zor durumdaki Müslümanlar için. Bedduası ise az yukarıda gördüğümüz gibi 70 hafızı şehit eden ve dostça gelip Müslüman oluyoruz diye kandırıp 70 kişiyi emanet alıp ondan sonra da bize İslam'ı öğretsin diye götürdükleri 70 hafızı şehit eden adamların o olay üzerine Peygamberimiz onların aleyhine dua etmiştir. Bu hadise bakarak bazıları felaket zamanında kunut yaparak hadiseye göre duada bulunmak sünnettir demişlerdir. Bu kavil fena değilse de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin başına Hendek Muharebesi gibi felaketler geldiği halde bunlarda kunut yaptığı rivayet edilmemiştir diyerek buna da itiraz edilmiştir. Hanefilere göre sabah namazında kunut yoktur çünkü nehyedilmişti. Yani neshedilmiş. Bir dönem sünnet olarak yapılmış fakat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu terk etmiştir.
Bunlar da aşağıdaki hadislerle delil getirirler. Evet. Yine kunut konusunu bu şekilde okumaya devam ettik. Başka bir sohbette buluşma dileğiyle.